Yayılan takvim ve kontenjanlar açıklanmış. En çok atama iki bin sekiz yüz seksen üç kontenjanla sınıf öğretmenliğine yapılacakmış. Din, kültür ve ahlak bilgisi öğretmenliği kontenjanı bin sekiz yüz beş. bin sekiz yüz beş tane din, kültür ve ahlak öğretmen, bilgisi öğretmeni atanıyor. Peki temel bilimlerle ilgili ne kadar? Temel bilgi, bilimler, fizik, kimya, matematik ve biyoloji alanları ayrılan toplam kontenjan bin sekiz yüz otuz dört. Yani o dört alanın toplamı bir din dersi kadar, din dersi hocaları kadar ancak tutuyor. Fizik, kimya, matematik ve biyoloji alanları ayrılan toplam kontenjan bin sekiz yüz otuz dört. Eğitim İş Genel Başkanı Orhan Yıldırım, alınacak fazladan din öğretmeni ne yapacak? Çocuklarımızın ihtiyacı fen bilimleri dersleri diyor. Evet, fen bilimleri dersleri. Onlar çok da önemli ne demişti hani hatırlayacaksınız Cumhurbaşkanı. Efendim din dersini tartışıyorsunuz da matematik, fizik, kimyayı niye tartışmıyorsunuz? E peki gelin tartışalım. Gelin tartışalım. Sizin hedefleriniz var. Bilim, teknoloji, uzay. E o zaman fizik yoksa, kimya yoksa, matematik yoksa hangi hesaplarla Ay'a uydu göndereceksiniz, Ay'a e, adım roket göndereceksiniz?
Hocam bir de tarih saysaydın ya. Tarihçiler ey gidim ey.
Mümkün müdür? Ve ondan sonra ne oluyor? Ondan sonra ne oluyor? Ondan sonra tabii bu derslere yoğunlaşmış öğrenciler kendilerine Türkiye'de alan bulamıyorlar. Alan bulamıyorlar. Zaten böyle bir eğitimden sonra üniversite eğitiminde biliyorsunuz gene üniversite eğitimiyle ilgili bir e, haber daha vardı. Gene bir e, atama şeyi.
Evet hocam, her branşı saydı yine tarih saymadın. Yani bu tarihçilerin çektiği nedir ya? Eğitim fakültesi mezunu olup ta doksan dokuzlardan iki binlerden beri atanamayan, e, yani otuz kırk bine yaklaşıp da mezunlardan e, ihtiyaç olarak elli kişilerin atandığı, iki bin onlarda başarılı olan tarihçilerin sorularının çalınıp e, emeklerin heba edildiği bir ülkede yaşıyoruz. Diğer branşlar da çok önemli ama tarih branşı eksikliği şu anda bütün okullarda hissediliyor. Ücretli öğretmenler çalıştırılıyor ve tarih branşına başka başka hocalar giriyor. Osmanlıca diye bir ders konuyor. Osmanlıca dersine gireceğiz diye bütün tarih mezunları sevinirken yine bu derse din kültürü öğretmenleri atanıyor. Ya din kültürü öğretmeninin Osmanlıca ile ne işi olur? Din, Osmanlıca uzmanı tarih öğretmenleridir ama gene görülmedi. Tarihin, tarih öğretmenlerinin atanam, atanmamasının, derslerinin boş geçmesinin, ücretli çalıştırılmasının tek sebebi gençlerin tarih öğrenmemesi. Atatürkçü, milliyetçi ve vatansever örnek vatandaşlar olması istenmemesinden dolayı dersleri başka branş hocaları tarafından verilmekte.
Zaten e, gittikçe zaten tarih alanı giderek daraltılıp tarih bilincinden yoksun gençler yetiştirilme çabası içerisinde yine diğer branşlarda olduğu gibi temel bilimler arka plana itilmekte. Her sene ben on beş yılı, on beş yıldır her sene bin artı ara atama gene bin din kültürü öğretmeni alınıyor. Yani bunu illa bu işlerle iştigal etmeye gerek yok. Normal vatandaşın bunu sorması ve bu kadar atanan din kültürü öğretmeninin ihtiyaçtan mı yoksa devleti bir basamak olarak mı kullanıldığı sorması gerekiyor. Ağzına sağlık hocam. Teşekkür ederiz.
Hep işte yap işlet devletlerden bahsediyorum.